Devran, Onur, jetler nerede? Harika kanatlar nerede? Hepsini bir gösterin bakalım babaya. Nerede? Arkadaşlara da gösterin. Arkadaşlar bakın. Oo, harika kanatların hepsi burada. Büyük jetimiz de burada. Hadi bakalım oynama zamanı şimdi. Evet.
Patronu bana ver.
Devran oyuncaklarına güzel davranır mısın? Pardon, düzeltiyorum Onur. Onur ne yapıyorsun? Atma şu oyuncakları. Gel burada bizimle oyna. Gel. Atma gel atma. Atma diyorum hala bak. Oynamayacağım seninle. Onur neden atıyorsun oyuncaklarını? Atma, güzel güzel oyna. Bak. Onur. Bak arkadaşlar bu oyuncaklarını atıyor ve kırdı, gördünüz mü? Onur hiç oyuncaklarına güzel davranmıyor. Hep kırıyor oyuncaklarını. Eminim ki bütün çocuklar oyuncaklarına güzel davranıyor. Siz oyuncaklarınızı kırmayın, tamam mı? Onur oyuncaklarını kırıyor, atıyor hep. Ama baba oyuncak almayacak. Öyle bir karar aldım artık. Oyuncak almama kararı aldım. Çünkü oyuncakların değerini bilmiyorlar ve kırıyorlar. Onur bir durur musun? Onur'u durduramıyorum ya bir şekilde. Onur sakin ol ya. Bir sakin ol babacığım. Ne diyorsun? Ben seninle oynamayacağım. Ben Devran'la oynayacağım. Onur. Lütfen rica ediyorum. Abinin oyunu da bozma. Tamam gel birlikte oynayalım hadi. Otur bakalım. Otur. Hadi bakalım. Devran bize biraz oyunlarından bahseder misin?
Harika kanatları yerine koyuyorum.
Harika kanatları yerine koyuyorsun. Wow, bunu buraya koymuşsun. Jet'i buraya koymuşsun. Ben bunların adını pek bilmiyorum ama kusura bakmayın unutuyorum.
Bunun ismi Jet, bunun ismi Cici, bunun ismi Pan, bunun ismi... Anne bunun ismi neydi? Mira. Mira. Bu da Mira.
Mira. Tamam. Şimdi o zaman ben bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlara bir görüşürüz der misin?
Görüşürüz.